Rüyada patlıcan görmek ne anlama gelir? Rüyada patlıcan görmek genelde başarıya, itibarlı olacağınıza, özellikle patlıcanın mevsiminde görülmesi huzur ve mutluluğa delalet eder. Rüyada mevsiminde olmayan patlıcanı görmek zaman zaman olumsuz olarak da yorumlanır. Rüyada patlıcan görmek hayırlı işler yapmaya, çiğ patlıcanın görülmesi girilecek her işte ve atılacak her adımda başarılı olmaya işarettir. Rüyada pişmiş patlıcanın görülmesi rüya sahibinin rakiplerini yenmesi olarak ifade edilir. Rüyada patlıcan gören kişiler başarıyı her zaman kovalayacağına, başarının peşinde koşacağına, pes etmeyeceğine delalet eder. Rüyada patlıcan almak ise başarıya giden yollardaki engelleri aşmak için gayretli olmaya delalet eder. Rüyada patlıcan toplamak ise yeni bir işe adım atmaya, yeni fırsatlara sahip olacağınıza, iyi niyetli kişilerle ortaklık kurmaya delalet eder. Rüyada patlıcan yemek ise çevrenize dikkat etmeniz gereken bazı insanlara delalet eder. Rüyada patlıcan soymak ise yapmış olduğunuz işlerde dikkat edeceğiniz durumların olmasına delalet eder. Rüyada kurutulmuş patlıcan görmek ise mutluluğa, huzura, güvene delalet eder. Rüyada patlıcan tarlası görmek ise hayatınızda bazı gelişmelerin olacağına, güzel günler yaşamaya, eğer zor döneme girmişseniz o zor dönemden kurtulmaya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.